Öncelikle tabii ki hepimiz için e, geçmiş olsun. E, çok büyük bir afeti e, umuyorum geride bırakmışızdır. E, ama sürekli tabii ki bu artçılar, yeni depremler de e, uzun süre gündemde kalacağını gösteriyor bu konunun ki bir yandan da gerçekten odağın burada olması çok önemli. E, o yüzden de gündem, gündemde kalmasında da e, genel olarak Türkiye için çok fayda görüyorum. Öncelikle şunu söylemek lazım. Çok yeni, çok taze, hala yaralar sarın, sarılmaya çalışılıyor. Dolayısıyla genel olarak baktığımızda tabii çok hala primitif ihtiyaçların karşılanmaya çalışıldığını görüyoruz. Depremzedelerle ilgili işte çadır konuşuluyor, hala yiyecek konuşuluyor. Yani barınma ihtiyacı hala ön sırada. Ama diğer taraftan da tabii ki zaman geçtikçe istihdam ihtiyacının da, özellikle iş ihtiyacının da artmaya başladığını da görüyoruz. Bunu bizim hem rakamlarımızdan hem de biraz önce sizin de bahsettiğiniz gibi deprem istihdam seferberliğine olan ilginin artmaya devam etmesiyle de bu önümüzdeki süreçte orta vadede istihdamın daha fazla konuşulmaya başlanacağını, başlandığını da görüyoruz, gözlemliyoruz. Biz söylediğiniz gibi çok hızlı bir şekilde deprem istihdam seferberliğini başlatmak istedik. Çünkü kaybedecek bir zaman yok, birinci sebep. İkincisi tabii ki istihdam seferberliğinde sizin paylaştığınız linke de girildiğinde görülecektir. Tek amaç istihdamın sağlanması, iş bulunmasının sağlanmasından da önce gönüllülerin aslında bir havuzda toplanmasıydı. Yani biz bu fikri ortaya çıkartırken ilk etapta e, gönüllülere ulaşmak, onları bir havuzda toplamak ve o havuzu ihtiyacı olan herkesle, özellikle S T K'larla paylaşmak amacıyla yola çıktık. Ama tabii ki bunu yaparken hani gönüllü olmak istemeyip işte iş isteyenleri de e, haliyle dışarıda bırakmak istemedik. O yüzden de bir e, mikro site ortaya çıkarttık. Hem gönüllüleri e, bir araya getirebileceğimiz, hem iş arayanları e, bir araya getirebileceğimiz, hem de işverenler ve gönüllü bulmak isteyen S T K'ları bir araya getirebileceğimiz bir platform. Birazdan onun rakamlarından bahsederiz. E, ilk sorunuza gelirsek, e, şu anda istihdamda nasıl bir değişiklik öngörülüyor? Biraz e, önümde notlar var, o rakamlardan e, bahsetmek istiyorum. Bir kısmını zaten e, sürekli konuşuluyor televizyonlarda, bildiğiniz rakamlar tekrar olabilir ama genel bir e, toplam, büyük resmi görmek açısından kıymetli. Bölgede yaklaşık on üç milyonluk bir nüfus var. E, gayri safi milli hasıla içerisindeki e, toplam pay yaklaşık yüzde on e, seviyelerinde, bu on bir ilin e, toplamdaki payı. Özellikle yoğun olan sektörler tarım, tekstil, demir çelik ve enerjinin e, yoğun olduğunu görüyoruz.
Tabii ki buradaki her ilin e, kendince kuvvetli olduğu taraflar var. E, ekonomiye farklı alanlarda çok ciddi katkıda bulunuyorlar. Örneğin işte Gaziantep'te halı, halı üretiminin e, oranı yaklaşık yüzde altmış. E, Adana'nın narenciye üzerindeki payı üçte iki, çok ciddi bir rakam. İşte Hatay'ın turunç, turunçgil e, üretimindeki payı yüzde yirmi bir. Dolayısıyla aslında e, Şanlıurfa tahıl pamuk açısından öne çıkıyor. Her il kendince e, bir alanda aslında çok kuvvetli. Dolayısıyla da aslında en büyük tabii ki e, şu anda bizim için hasar e, bu illerin kuvvetli olduğu taraflarda üretime devam edebilmesi, edemezse hani bunu toplam Türkiye olarak tabii ki etkisini yaşayacağız. Enflasyon anlamında da başka açılardan bakıldığında da. İşletme anlamında bakıldığında e, özellikle tabii e, yoğun sayıda organize sanayi bölgesi var. elli yedi tane organize sanayi bölgesi olduğunu görüyoruz. E, toplamda bu organize sanayi bölgelerinde yaklaşık işte dört bin beş yüz işletmede beş yüz kırk bine yakın istihdam var. Şu an bakıldığında yirmi üç organize sanayi bölgesinin ciddi anlamda e, ağır hasarlı olduğunu görüyoruz. Bu da işte tamir edilmesi, e, telafi edilmesi gereken hasarlardan bir tanesi. Kadın erkek oranına geldiğinde de aslında şu anda toplamdaki Türkiye'deki e, genel kadın erkek oranından çok farklı olmadığını söyleyebilirim. Yaklaşık istihdamın Türkiye'de yüzde yetmişe otuzluk bir e, şey vardır kadın ve erkek arasında. Şu anda o bölgeye bakıldığında da istihdamın yüzde yetmiş üçünün erkek, yüzde yirmi yedisinin de yaklaşık kadın olduğunu görüyoruz. E, bunu birazdan bize başvuranlarda biraz daha farklı bir e, tablo var. Onu da e, yeri geldiği zaman söyleyeceğim. E, tabii toplam etki olarak yine bakıldığında e, işte farklı farklı hesaplamalar var. Söylediğim gibi tabii iki haftalık bir süreci geride bıraktık. Toplam etkiyle ilgili yapılan tüm hesaplamaların e, değişebileceğini öngörüyorum ben. Yani şu anda çok afaki yapılan hesaplamalar var. E, gün geçtikçe hasarın boyutu daha çok anlaşıldıkça bu etkinin daha ciddi ortaya çıkabileceğini, anlaşılabileceğini düşünüyorum. Şu anda genel telaffuz edilen işte gayri safi milli hasılaya yüzde birlik bir etkisi olacağı, bunun bin dokuz yüz doksan dokuz depremindeki olan yaklaşık bir buçuktu yanlış hatırlamıyorsam etkiye göre daha e, geride olacağı gibi bir şey var, e, öngörü var. Hani ben katılıp katılmama konusunda e, ortadayım diyebilirim. E, ama şunu söylemek lazım tabii ki belki e, ekonomik olarak e, etki doksan dokuz depreminin gerisinde olabilir. Çünkü haliyle İstanbul, işte İzmit, Sakarya gibi bölgeleri etkileyen bir depremle on bir ili Güneydoğu, Güney ve Güneydoğu Anadolu'daki e, e, şehirleri etkileyen bir depremi kıyasladığımızda ekonomik e, faaliyetin özellikle İstanbul, İzmit, Sakarya'da daha yoğun olduğunu e, öngörürsek bu e, rakamı e, biraz belki anlamlandırabiliriz. Ama coğrafya etkilediği alan anlamında bakıldığında tabii çok daha büyük bir deprem e, şu anda karşılaştığımız e, on bir ili etkilemesi açısından, coğrafi büyüklük e, açısından. E, kısaca aslında hani makro düzeyde olay bu şekilde. E, kısa vadede dediğim gibi bilmediğimiz, e, şu anda tam e, hesaplayamadığımız bazı veriler var. Ne kadar göç olacak, e, ne kadar iç, iç göçten bahsediyorum. Yani ne kadar oradaki istihdam edilen iş gücü başka şehirlere göç edecek. E, oradaki işte bahsettiğim organize sanayi bölgeleri ve diğer işletmeler ne kadar hızlı toparlanabilecek. Barınma ihtiyacı bölgede ne kadar sağlanabilecek hızlı bir şekilde. Bütün bu etkenler önümüzdeki istihdam faaliyetini ve istihdamın miksini etkileyecek. yirmi bir Şubat itibariyle açıklanan deprem bölgesinden tahliye edilen dört yüz kırk sekiz bin kişi var e, şu an itibariyle. Ama bu tabii ki e, artacaktır, artmaya devam edecektir. Özellikle bu tabii yeni depremlerin konuşulması, olması, özellikle son e, olan iki deprem tabii ki bu rakamın daha hızlı artmasına e, yol açabilir. E, bizim açımızdan bakıldığında, kariyer nokta net açısından bakıldığında durum nasıl? Biraz biz kendi e, rakamlarımızda yaklaşık bizim bölgede, o deprem bölgesinden etkilenen bu on bir ilde yaklaşık bir nokta sekiz yani ila iki milyonluk bir aday sayımız var. Aktif firma sayımızda orada kariyer.net kullanan ya da işin olsun ürünümüzü kullanan yaklaşık yedi bin firmanın olduğunu e, görüyoruz. İlk etapta ne gördük? Tabii ki özellikle ilk haftasında, yani altı Ocak, altı Şubat haftasında hem işveren trafiğinde hem aday trafiğinde ciddi bir geriye gidiş oldu. Yaklaşık yüzde otuz otuz beş seviyelerinde başvurularda bir geriye gidiş olduğunu gördük. E, ikinci haftasında bunun yavaş yavaş toparlandığını e, söylemem lazım. Yani bu rakamların e, tekrardan eski seviyelerine e, gelmeye başladığını e, gördük. Tabii bu aslında e, istihdamın en azından e, belirli bir ilk baştaki bu şokun ardından ihtiyaç olması, işte kısa vadede bunun e, rakamlara yansıması e, olarak aslında e, tercüme edilebilir diye e, düşünüyorum. E, dolayısıyla da bizim önümüzdeki dönemde beklentimiz bu rakamların e, daha yükselmesi, e, tabii ki barınma ihtiyacının giderilmesiyle paralel e, insanların iş bulması, özellikle göç edenlerin yeni e, gittikleri illerde e, işe ihtiyaç duymalarından dolayı e, bu rakamların e, daha da artacağını söylemek mümkün. E, kısaca aslında hani bir büyük bir değişimin içerisindeyiz bu afetin ardından. E, bir kısmını öngörebiliyoruz, öngörülerimiz var, bir kısmını da yaşayarak e, göreceğiz. E, bizim tarafa geldiğimizde de biz neler yapıyoruz? Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Özellikle bu deprem istihdam seferberliğinde e, ne gördük, e, görmeye devam ediyoruz. Rakamlara nasıl yansıdı? Biraz ondan bahsedeceğim. E, söylediğim gibi e, biz hızlı bir şekilde bir e, mikro site hayata geçirmeye karar verdik. E, orada ekip gerçekten, ekibim e, çok hızlı bir şekilde e, reaksiyon gösterdi ve işte deprem istihdam seferberliği e, adresinden biz e, bütün bu başvuruları, gönüllüleri özellikle önceliklendirerek e, başlattık. E, gönüllüyle ilgili bize e, Ahbap'tan, işte sizin gördüğünüz AFAD'dan, farklı S T K'lardan e, talepler gelmeye başladı. E, bu konuda da işte bizim e, şu anda havuzda e, topladığımız yaklaşık yirmi dört bin gönüllümüz var. E, bu e, mikro site vasıtasıyla topladığımız deprem istihdam seferberliği e, vasıtasıyla şöyle ilerliyor. Biz gönüllü olmak isteyenlere e, hızlıca bir e, form doldurmalarını istiyoruz. Tabii ki ad, soyad, koordinatlar ve arkasından da hangi alanda gönüllü olabilecekleri. Özellikle de tabii ki işte e, şu anda ihtiyaç olan daha e, mavi yaka pozisyonlarda, işte aşçıdan başlayarak veyahut da lojistik, işte forklift operatörü olabilir. Bu alanlarda örnekler vererek bunların hangisinde siz e, yardımcı olabilirsiniz diye soruyoruz ve bu bilgiyi topluyoruz. E, ki elimizde belirli bir filtreleyebileceğimiz bir data olsun. E, amacımız bu. E, telefonlarını istiyoruz. Hangi bölgede ikamet ettik, ettiklerini söylüyoruz. E, şu anda yaptığımız bu e, oluşturduğumuz yirmi dört binlik e, gönüllü kitleyi hem İstanbul'da belirli alanlarda biliyorsunuz işte e, kolileme ihtiyacı oluyor. Hala tırlarla lojistik e, gönderiler oluyor. E, oraya yönlendirdiğimiz gönüllüler oldu. Hem bölgede AFAD'ın ihtiyaçlarına, e, Ahbap'ın ihtiyaçlarına yönelik yönlendirdiğimiz e, gönüllülerimiz oldu. Yakın çalışıyoruz. E, şu konuda da destek vermeye çalışıyoruz. Tabii ki şu anda e, Ahbap'taki e, canhıraş çalışan kişilere e, mülakat yapın, gönüllülerle e, anlayın vesaire dememiz mümkün değil. Biz o yüzden o aşamada da destek oluyoruz. Yani e, gönüllülerle bir konuşma, işte buraya gideceksin, şöyle bir ortamla karşılaşacaksın, beklentileri de yönetmek önemli çünkü. Orada kalacağı ortam bir çadır olabilir, araba olabilir. Bunları da bilerek gitmesinde fayda var. Biraz bu e, filtreleme ve mülakat sürecinde de destek olmaya çalışıyoruz. Şu anda yaptığımız aslında biz biraz böyle destek ünitesi gibi konumlandırdık kendimizi. Bu alanda ihtiyaçlara bir şekilde bu gönüllü e, ordusuyla cevap vermeye çalışıyoruz. E, ikinci etapta da tabii ki İş arayanlar var. Yine mikrosite üzerinden e, iş arayanları ve iş istihdam etmek isteyenleri toplamaya çalışıyoruz. Orada şöyle bir şey yaptık. E, kariyer nokta net üzerinde girdiğinizde kendinizi afetzede olarak tanımlayabiliyorsunuz. Yani böyle bir flag ekledik. E, şunu soruyoruz, depremden etkilendiniz mi? Evet, hayır. Evet diyorsa e, depremzede olarak flagliyoruz. Şu anda açıkçası şey şansımız yok. Bir T C K N gibi evet bu bir depremzededir e, diye flagleme şansımız yok. Dolayısıyla beyan usulü. Ama hani şu noktada daha yangın yeriyken insanları sen öylesin böylesin yok seni biz depremzede kabul etmiyoruz e, deme şansımız yok. Biraz aslında iyi niyete bakıyoruz. Bir de şuna güveniyoruz. Tabii ki depremzede e, olarak kendisini flagleyenler mülakat sürecinde mutlaka işverenlerimizin e, filtrelerine eğer öyle değillerse e, takılacaktır. Dolayısıyla şu anda aslında gelenleri depremzede olarak flagleyenleri ilanlara başvurmayı e, sağlıyoruz. İlan tarafında da şunu hayata geçirdik bu hafta başında. E, depremzede ilanı e, yayınlayabiliyor işverenlerimiz ücretsiz olarak. Genel başvuru, yani e, herhangi bir işverenimiz e, işte ben depremzede istihdam etmek istiyorum diye kariyer.net üzerinden e, bir ücretsiz ilan yayınlayabiliyor. Bu ilana da sadece kendisini depremzede olarak flaglemiş olan adaylar başvurabiliyor. Yani amaç en azından bu birlikteliği e, sağlayabilmek. Bu bir depremzede ilanıdır ve bu kişiler kendisini depremzede olarak tanımlayan kişilerdir. Bu birlikteliği sağlayıp ondan sonra işverenlerin artık e, kendi insan kaynakları birimlerinde yapacakları mülakatlarla amaç ne kadar fazla depremzedeye bir iş bulabilirsek o kadar iyi. Size e, buradaki mixin farklı olduğunu söylemiştim. E, oradaki istihdamın mixinde yüzde yetmiş otuzluk bir oran var. E, şu anda bize iş arıyorum, depremzede olarak iş arıyorum diyen yaklaşık on yedi bin kişi var. Buradaki e, mixte kadın oranı yüzde elli bir, erkek oranı yüzde kırk dokuz. Dolayısıyla hani Türkiye mixinden farklı bir mix var. Bizde şu an yarı yarıya kadın erkek oranı var. Biz bunu bu şekilde olsun diye özel bir çabamız olmadı ama gelen rakamlar şu anda bunu gösteriyor. Beyaz yaka yaklaşık yüzde altmış, mavi yaka yaklaşık yüzde on altı. Gri yaka dediğimiz bizim daha teknisyen diye de hani kısaca özetlenebilir. yüzde yirmi dörtlük bir kitle var. Ee, yaş oranı olarak baktığımızda özellikle gençler on dokuz yirmi dört yaş arası yüzde otuz beş, üçte bir oranında. İşte yirmi beş otuz yaş arası da yüzde kırk. Kısaca ikisini birleştirdiğimizde yüzde yetmiş beşi başvuranların kırk yaşın altında e, diye söyleyebiliriz. Daha genç bir kitle. E, pozisyonları sor, sormuştunuz. İşte çok farklı. Tabii satış var, sekreterlik var, muhasebe var, hemşire var, şoför var, güvenlik görevlisi, garson.
Çağrı merkezi elemanı ki biliyorsunuz özellikle Kahramanmaraş'ta bölgede e, bazı işte e-ticaret şirketlerinin, telekom e, operatörlerinin e, çağrı merkezleri vardı. Dolayısıyla burada hem can kaybı da yaşandı hem işsiz kalan da bir kitle var. Dolayısıyla biz onu kendi rakamlarımızda da görüyoruz. Şu an itibariyle istihdam sağlamak isteyenlerin sayısı da e, an itibariyle yaklaşık bin yirmi altı bize ulaşmış olan e, işveren rakamı. E, ilan yayınlayanlar da yüz altmış üç, yani bu çok kısa iki gün oldu. E, deprem istihdam seferberliği kapsamında ilan yayınlayan e, şirket sayısı şu an yüz altmış üç. Ve de en çok yayınlayanlar da üretim, endüstriyel ürünler, bilişim, tekstil, hizmet ve otomotiv. E, genel, yani genel spektrum olarak bakıldığında genel bir e, şeyi yansıtıyor aslında. Farklı e, sektörlerden de ilan yayınlayan işverenlerimiz var. Şu an itibariyle iki bin altı yüzde başvuru gelmiş. E, bu e, ilanlarımıza kendisini depremzede olarak tanımlayan e, adaylarımızın başvuruları. E, bu bizim için e, biz kısa vadede, orta vadede, uzun vadede tabii ki farklı şeyler yapılması gerekeceğini öngörüyoruz. Bu ilk aşamaydı. Yani kariyer nokta net olarak bizim yaptığımız bu ilk aşamada hız bizim için çok kritikti. Mükemmeliyetten ziyade. İlerleyen aşamada yapmak istediklerimiz aslında bir, gerçekten afetzedelere ulaşabilmek. Yani arada olan ben de afetzedeyim aslında diye tanımlayan ama çok da etkilenmeyen kişilerden ziyade devletin özellikle afetzede olarak tanımladığı, belki devletten bu anlamda yardım alan, kira yardımı vesaire yardım alan gerçek kitlenin ihtiyacının çözülmesi bence hem bizim için, kariyer.net için hem de tüm firmalar için öncelikli olacak. Gerçek kişiye hani nasıl yardımı gerçekten hepimiz e, şeye uğraşsın diye uğraştık, e, ulaşsın diye uğraştık. Yani depremzedenin su ihtiyacına gitsin, depremzedenin giyim ihtiyacına gitsin. Aynı şey istihdamda da çok önemli bence. Gerçek kişiye ulaşmak, gerçek kişinin derdini çözmek, aradaki şeyi ayıklamak. Ee, umuyorum çok fazla hani e, bu anlamda e, yanlış başvuruyla karşılaşmayız. Yani burada Türkiye'nin e, sağduyusuna, halkımızın güveniyoruz. E, umuyorum hani depremzede olmadan kendisini tanımlayan kitle daha az olacaktır. Ama bunu da doğru filtrelerle biz en azından e, ilerleyen vadede bu anlamda e, kamu kuruluşlarıyla bağlantıdayız. Hani bu doğru flaglemek için nasıl dest, yani T C K N gibi bir kod nasıl ortaya çıkartabiliriz, bunu nasıl yapabiliriz? Bunun için de aslında e, çaba gösteriyoruz e, an itibariyle. E, işverenlerimizin e, ilan yayınlamasını bekliyoruz. Bu genel başvuru ilanını en azından her şirketin bu ilan hakkını kullanması ve bu e, başvurularla en azından bir tane bir kişiyi bile istihdam etseler bu bizim için e, toplamda e, ciddi bir e, rakama ulaşacaktır diye e, düşünüyoruz. E, S T K'lar bizim için önemli. S T K'lar e, tarafında da işte gönüllü e, havuzunu oluşturmak ve buluşturmak önemli. Şimdi bu bizim açıkçası refleks olarak çıkarttığımız, yani reaksiyonlarımız, e, altı Şubat'tan sonraki kariyer nokta net reaksiyonları. Sonraki süreç için aslında biraz daha proaktif e, olmamız gerektiğini e, düşünüyorum. E, tüm Türkiye, tüm kuruluşlar, şirketler de. E, bu proaktifliği sağlamak için de kendi e, ekibimizle, biz yaklaşık beş yüz kişilik bir şirketiz. E, farklı workshoplar yaparak bundan sonraki süreçte tekrar böyle bir şey başımıza umarım gelmez ama geleceğine dair çok fazla e, veri duyuyoruz maalesef. Dolayısıyla biz başka ne yapabilirdik, ne yapabiliriz, daha hızlı nasıl olabiliriz, daha çabuk, hemen anında nasıl hayata geçirebiliriz, özellikle gönüllü tarafı. Ee, işte burada Kariyer nokta net'in kendi platformu, kendi ürünleri nasıl kullanılabilir? Bizim lokasyon bazlı ürünlerimiz de var, işin olsun gibi. Bu lokasyon bazlı ürünler böyle bir dönemde farklı şeyler içinde kullan, amaçlar içinde destek olabilir mi gibi. E, kendi nezdimizde böyle bir e, çalışma yapacağız hatta bu cuma günü. E, arkasından da biraz daha aslında orta vade plan, e, biraz daha proaktif bir plan, biraz afet, e, acil e, vaziyet ya da durum planın aklına, e, ne derseniz e, bunları ortaya çıkartmak e, istiyoruz. Bu da bizim için bir e, egzersiz olacak ama önemli bir egzersiz. E, umuyorum sonuçlarını da daha sonra e, yine herkese de paylaşmak isteriz. Buradaki sinerjinin çok kıymetli olduğunu e, düşünüyorum. Açıkçası e, çok büyük bir e, afet geçirdik. Diğer taraftan da şunu görmek de bu kadar hani kötü haberin içerisinde sevindirici, şirketlerin kendi e, faydalarını e, bir tarafa bırakıp çok kooperasyona gitmesi, e, işte e-ticarette de görüyoruz, farklı birçok sektörde herkesin aslında ortaklaşa bir, bizim kültürümüzdeki olan imece tarif, e, tarifinin gerçek anlamda hayata geçirildiğini görmek, her anlamda işte bireylerin yardım etmeye çalışması, ailelerin yardım etmeye çalışması, S T K'ların, kurumların, e, bu sizin düzenlediğiniz toplantı bile bunun bir göster. Herkes bir şey yapmak istiyor. Bu çok güzel bunu görmek. Yani bu heyecan ve bu yap, bir şey yapmamız lazım ihtiyacı. E, bu sivil toplum bilincinin çok e, arttığını e, hissediyorum. Ben eminim, eminim siz de öyle hissediyorsunuzdur. Hem kurum bilincinin, ya bir refleks gelişti. E, bunun da unutulmaması lazım. Yani doksan dokuzda keşke geliştirseydik. Yani aslında bunu ilk defa da yaşamıyoruz ama demek ki bir, birkaç kere daha yaşamamız gerekiyormuş bizim hani <laughs> uyanmamız için. E, bunu bir şekilde sıcak tutmakta fayda var. E, biz de bunu sağlamaya çalışacağız.